Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. K P S S iki bin yirmi bir güncel kanalındasın. Bugün beklenen gün geldi. Bugün artık güncel bilgilere başladığımız ilk video K P S S iki bin yirmi bir güncel bilgiler bir videosu bu. Biliyorsunuz ki anayasaya da atacağım. Sıra sıra, step by step, yani aceleye ne hacet. Evet, şimdi şöyle bir şey yapacağız. Dilerseniz arkadaşlar Instagram'dan direkt soruları e, takip edebilirsiniz. Dilerseniz hocam ben sizi izlerken daha iyi anlıyorum, gül cemalinizi görmeden yapamıyorum diyorsanız da YouTube'dan takip etmeyi unutmayınız. <laughs> Evet, şimdi konseptimizi nasıl yaptım? Birazcık daha tabii ki değiştirdim. Yeni yıl, yeni konsept, yeni K P S S. Artık K P S S'nin biliyorsunuz ki güncel bilgiler kısmı daha çok genel kültüre döndü. Yani yüzyıllar öncesinden kitap soruyor, tablo soruyor, eser soruyor. O yüzden ilk videomuzu buna yönelik atacağım. İlk hastane, işte ilk bilmem ne salgını falan, onları en sonlara doğru. Şu anki attıklarımız daha çok genel kültür soruları olacak. Bu arada hem K P S S, hem öğretmenlik, hem düz memurluk, hem de pomem diye bir biliyorsunuz e, sınav var. Oradaki arkadaşlar mülakatta çıkıyor bu tarz sorular. Siz de takibi alabilirsiniz. O zaman hemen nasıl olacak, ne olacak hemen gösterelim. Şimdi sayfaya ikiye bölünüyor ve ilk sorumuz geliyor. Haydi başlayalım. Evet, ilk soruyu ben burada ekrandan okuyorum size hemen. Devlet adlı eser kime aittir diye hemen yan tarafta zaten göreceksin. Test olarak sorduk. Hemen ondan sonra ekran görüntüsü almak isteyenlere not olarak da düşeceğiz. Bu tarz bir soru çıkarsa arkadaşlar cevap Platon olacak. Evet. Devlet adlı eser kime aittir diye bir soru görürsek ilk soruyu hemen Platon olarak yapıştırıyoruz. Geçtik. Evet. Bütün canlı organizmalarında bulunan gen. Bu geni bulan kişi kimdir? Gen. Evet, bir gen var. Hepimiz bir gen taşıyoruz. Bitkilerin, hayvanların, insanların genleri oluyor. Ee, George Mendel arkadaşlar. Mendel. Cevap yine A şıkkı olacak. Yan tarafta gördüğümüz sorunun cevabı George Mendel olacak. Gen Mendel. Gen Mendel. <clears throat> Mendel gel. Kokluyoruz. Evet, geçtik. Diğer soru. Radyum elementini bulan ve yalıtan bilim insanı kimdir diye bir soru görürsek Arşimet diyeceğiz arkadaşlar. Üçüncü sorumuzun cevabı Arşimet. Geçtik.
X ışınlarını bulan bilim insanı kimdir? Hayatımızın birçok alanında duyuyoruz bu tarz cümleleri, buluşları ama kimin bulduğunu pek bilmeyiz. Ö S Y M bu tarz soruları seviyor. Bu tarz bir soru gelirse cevabımız B şıkkı olacak. William Conrad Röntgen. Aklıma şuradan gelsin. Bildiğimiz röntgen cihazları var ya, X ışınları, Y ışınları vesaire kullanılıyor onlarda biliyorsunuz ki. E, röntgenin aklına gelsin. Röntgen çektiriyoruz genelde ve X ışınlarını bulan kişinin soy ismi Röntgen zaten. Oradan akla gelebilir. <clears throat> Evet, geçtik. Tam bir K P S S sorusu. Ee, ne sormuştu? Neydi onun adı? Hatırlayamadım. Ama burayı kesmeyeceğim. Kağıdı bulan Çinli kaşif kimdir sorusu. Böyle bir soru gelirse arkadaşlar hemen cevabı Çey Lun yapacağız. Cevap A. A şıkkı. Çin deyince böyle tüylerim tiken tiken oluyor. Virüsten dolayı. Evet, buhar makinesini tekrar sorarsa James Watt yapıyoruz. Evet, geçelim. Radyonun mucidi arkadaşlar. Heh, buldum soruyu bu arada. Penisilin sormuştu. Penisilini kim buldu? Mucidi kimdir diye. E, penisilini soran radyoyu, televizyonu, onu, bunu, işte X ışını niye sormasın diye bu tarz e, buluşlara paylaşacağım. Radyonun mucidi olarak sorarsa arkadaşlar Marconi, yani Guglielmo. <laughs> Artık onu okuyun siz. E, Marconi olarak cevap A arkadaşlar. Geçtik.
Evet, Amerika kıtasını
keşfeden olarak sorarsa arkadaşlar bunun cevabını Kristof Kolomb yani D şıkkı olarak yapıştırıyoruz. Evet, geçtik.
Matbaanın mucidi
kimdir diye sorarsa arkadaşlar Gutenberg. A şıkkı bu soruda Gutenberg olarak işaretlememiz gerekiyor. Son soru bu video için. El Medinetül Fazıla eseri kime aittir diye bir soru gelirse arkadaşlar bunun da cevabını B şıkkı olarak yani Farabi olarak işaretliyoruz. Bu video için on tane güncel bilgi paylaştım. Şu an videosunu attığım tüm sorular Instagram hesabından zaten her gün paylaşıyorum ve unutmadan tüm bu içerikler Data Yayınlarına aittir. Data Yayınları Güncel Bilgiler kitabından alınmıştır. E, tüm hakları saklıdır. Lütfen sorularımızı buradan yürütüp yürütüp yayınlamayınız. <laughs> Kendinize iyi bakınız. Bir sorunuz varsa sorabilirsiniz. Instagram'dan, Gmail'den, maillerden, oradan buradan her yerden. İlk sorumuz, sorularımız ve ilk videomuz hayırlı uğurlu olsun. on soru ananızın ak sütü gibi helal olsun. Evet, bunları not almayı ya da ekran görüntüsü almayı unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız. Allah'a emanet.